Ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim mi diyorsunuz? Bir kere al, iyisini al dediğimiz uzun yıllar kullanabileceğiniz konforlu kamp sandalyesi işte bu. Hemen anlatıyorum çünkü gerçekten harika bir sandalye. Burada bir adet içi süngerli fileli bel desteğimiz var. Ama öyle bel desteği olsun diye yapmamışlar. Hemen şurada şu şekilde yaklaş. Bir adet ek profil var. Bel desteğini sağlasın diye. Bu da gerçekten otururken harika bir konfor sağlıyor. Bel desteğini tamamen hissediyorsunuz. Hemen geçiyorum. Yanında bir adet fileli cebi var. Şöyle iki gözlü. Bir adet bardaklığımız. Hemen arka tarafına geldim. Burada da yine eşyalarınızı koyabileceğiniz fileli bir cebi mevcut. Ayrıyetten de iki adet askı aparatı var. Geldim en güzel özelliğine. Burada içi jel dolgulu bir soğutucusu mevcut. Bunu istediğiniz zaman da çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Şu şekilde. Bunun içine çok rahat dört beş tane kutu içeceğiniz sığıyor. Tam yüz yirmi kiloya kadar taşıma kapasitesi mevcut. Katlanması da çok basit. Şu şekilde katladıktan sonra kolay da taşımanızı sağlayacak harika bir kılıfı var. Gerçekten harika bir tasarım. Sipariş vermek isterseniz profildeki linkten internet sitemize giderek sipariş verebilirsiniz. Üstelik vade farksız iki taksit seçeneği ve kapıda ödeme imkanınız da mevcut.